Oğlum da kendi, siz sıkıştığınız
Ha, başka bir damat daha mı? O bizim konumuz.
Bir damat
zaman.
Bir dakika, bir saniye.
daha öldü.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yani Müge'nin teyzesinden bahsediyoruz. Tamam mı? Sizin abinizin de şeyden baldızından bahsediyoruz.
Evet.
Yani bu kadar aile bir şey akrabaysınız. Siz de belki içeride başka biri girdi, pusu kurdu, damadı öldürdü.
Ablacığım biz biz hiç kimse diyorum ki açılsın. Devlet tekrar bunlar itiraz etti. Üç kez itiraz etti. Üç kere açıldı bakıldı. Biz bir itiraz ettiler yine açsınlar.
Hayır, dosyada çok eksiklikler var. Bak bana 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 hukukla gelme.
O zaman bakın
Bak hukuk tartışması yapmıyorum. Hukuk tartışması yapılırsam yenilirsin.
hukuk, ben hukuk yapmıyorum.
Ben bir daha söylüyorum. Bak Ferhat Beyciğim, e, şeyde Yargıtay tarafından onanmış, onanmış, hüküm verilmiş, cezaevine girmiş olay biz yayın yaptıktan sonra Adalet Bakanımızın kararıyla döndü, tekrar yargılama yapıldı.
Diyorum ki
Bana hukuk tartışması yapmayın. Bana rica ediyorum, bana o günü anlatın.
ablacığım tamam. Biz de diyorum ki hangi bey Didem ablacığım Didem ablacığım dinliyor musunuz beni?
O çocuk nasıl öyle hayatını kaybetti? Ne olmuş? Ne olmuş? Nasıl? Neden kendini öldürsün? Ha, söyle.
E, bu kumar borcundan e, kardeşinden bo borç almış. Bacısından borç almış.
Ne kadar, kaç liralık kumar borcu için, kaç liralık kumar borcu için düğünün yapılmasını beklemiş?
O bir tane Hilal diye şey var ya kardeşi. E, hepsi kendi
Ferhat Bey sakin olun. Ben taraf değilim, ben gazeteci olarak bir sakin olun.
e, bu düğünün yapılması değil.
Hayır ha bak bak bir şey söyleyeceğim.
Düğünün yapılması değil. Her şey ben sakinim.
Düğünde oynuyor.
Ben çok sakinim. Ben hiçbir şekilde geril, gerilmedim.
Ferhat düğünde oynuyor. Bak her şey her şey düğünde takı takı meselesiyle başlıyor.
Ha bir de tamam bir dakika ben de şunu söyleyeyim.
Takı.
Hani diyorsunuz ya e, bir dakika. Hani gelin niye o gülmüyor, gelin niye gergin? Gelinin babası düğünde yok, kardeşleri düğünde yok.
Gülmüyor evet.
Tamam gülmez, bir baba yok, kardeş yok, hiç kimse yanı...
Gelsin.
Baba yok, kanı, kardeş yok yanı da.
Kardeşi nerede?
E, cezaevinde.
Hayır bakın biz görüntüleri ekrana getirdik.
Bunun içinde
Müge sürekli Ümit'e bir şey söylüyor. Bir altın tartışması var. Hatta Suna da ona tanıklık etmiş.
o kadar, pardon da o kadar sesin, e, Didem Hanım o kadar sesin içinde sen e, birbirine anlaşabiliyor musun düğünde?
Heh.
Herkes birbirine fısıldıyor kulaklarına.
Ay fısıldamak değil ya. Gözünü seveyim Ferhat Beyciğim. Anlıyorum yeğenini korumaya çalışıyorsun.
E, fısıldı ya bunu ben ben yeğenimi korurum.
Peki şu ses kaydında bak e, bir şey söyleyeceğim.
Her şekilde gene koruyorum.
Bak korumu tabii ki korursun.
Ben
Senin yeğenin en doğal hakkın.
Peki ne konuşmuş acaba?
Ama neden e, böyle sürekli böyle devam ederse böyle ben bundan Müge'den boşanacağım diye.
tamam.
Bak o ses kaydını bir daha yayınlayın lütfen.
Ablacığım.
Bir yayınlayın. Ümit'in ses kaydını bir daha verin.
Alo.
Alo.
Böyle Ümit.
Ne örüyorsun abi, sen ne örüyorsun?
Öyle, dün aradım, ulaşamadım oğlum.
He dün aradın, dün bakamadım ya.
Ne öyle, nasılsın lan?
Vallahi ne yapayım ya, sen ne yapıyorsun?
Ne bileyim oğlum, hiç iyi duymuyorum seni ben.
He?
Seni ben hiç iyi duymuyorum, ne oldu gene lan?
Ee, aynı ya, değişen bir şey yok.
Oğlum ne yapacağım böyle lan?
Vallahi geliyorum işte, ya olacak ya olmayacak, yapacak bir şey.
Ne derdi ne oğlum, bir sıkıntı ne ya?
Abi ben anlamadım, boş şeyden, boş sebeplerden kavga çıkıyor yani ben.
Sebep ne oğlum? Bu kavga çıkan sebep ne? Yani nedir yani? Ana temel maddesi var yani bunun.
Ya işte örnek veriyorum ya, bir şey konuşuyor mesela, ortada bir şey yok, ortada bir şey yok.
O sabahın dibinde kaç nasihat verdim. Ümit, bak bu dedim anana bakma.
Bu Nurcan'ın bir fotokopisi. Gitme dedim. Ben sana dedim.
Ya, ya yapacak bir şey yok işte. O, beni sinir edene kadar çabalıyor. Ben sinir ettikten sonra da yumuşağa çekiyor. Sen onu yapmadın.
Konuşur dedim.
Sen bunu yapmadın. Bana diyor sen adam mısın? Senin ağzın adam diye.
Bugün mü dediler?
Yok işte dönüş kavga bundan çıkıyor işte. Olacaksa olacak, olmayacaksa dağılıp çekip gelecek.
Vallahi sen bilin onu Muhammed.
Benim kafam kaldırmıyor abi, yok yani. Dönüş kavga, dönüş kavga dört yıldır artık hani bir yere kadar geldim.
Hmm.
Anladın mı? Yok yani olmuyor yani. Gitmiyor, yok yok. Ben aynı düğün, düğün de yapsam değişen bir şey olmayacak.
Olmaz.
Ne nasıl diyeceğim?
Bu nikah nasıl diyeceğim?
Boşayacağım.
E bu boşanıyor mu?
Boşanacak mecburen.
Gel bak, yarın mı geliyor?
Yarın geliyorum işte ya.
İyi, geldiğinde konuşuruz o zaman. Hadi telefonda konuşuruz.
Ferhat Bey, sizin yeğeniniz Müge sürekli, ya ben Ümit'in buradaki dediklerinden yola çıkarak bunu soruyorum tabii ki rahmetli. Sen onu yapmadın, sen bunu yapmadın, sen adam mısın diye sürekli aşağılıyormuş. Arkadaşlar dediğimi yapar mısın lütfen Tuğçe'cim?
Ablacığım, bu
Anlatır mısınız lütfen? Hadi lütfen yapar mısınız? Sürekli böyle, tabii sürekli böyle aşağıladığını söylüyor kendisine.
ben de bir şey söyleyeyim mi? Tu, Tuğçe Hanım dinliyor mu beni? Tuğçe Hanım dinliyor mu beni?
Tu Tuğçe değil, e, <laughs> Tuğçe yönetmenimiz.
Al.
Tuğçe yönetmenimiz, ben yönetmenime bir şey söyledim.
Tam, pardon.
Buyurun sizi ben dinliyorum. Buyurun ses kaydına ne diyorsun?
Avukat hanıma diyorum.
Ha, avukat hanım, e, Tunca Hanım.
Tamam. Ee, ses tamam.
Buyurun Tunca Hanım.
Ee, bütün belgeler, hangi belge eksikse isteme, e, talep etme tarzları var.
Hı hı.
İstekleri olabiliyor, talep edebilir. Hangi belge eksikse.
Ya Ferhat Bey avukat mısınız?
Kendi avukatları da var, isteyebilir.
Ferhat Bey avukat mısınız?
Bir, ben avukat değilim ama avukatlığı yaşamıştım, yaşadım.
Tamam. Şimdi hukuku bir kere, hu, bakın hukuk, hukuk karşısında verilen karara tabii ki saygı duyuyoruz.
Anladın mı? Ben o avukatlığı yaşadım, merak etmeyin. Ben de size diyorum ki bak,
Bakın ben tekrar size şunu söylüyorum. Neden Ümit böyle bir şey söylüyor Müge ile ilgili? Müge sürekli aşağılıyormuş. Ümit öyle söylüyor.
boşa, boşayı, boşayaydı demek, demek ki
Aa, hayatını
Sen adam mısın ki de konuşuyorsun?
bir kumar oynayan bir insan
kaybetmiş biri.
Sen beni duyuyorsun
Ama, ama yapmayın.
yok, hayır.
Sen benimle karşılaşacaksın.
Hayır, kimse kimseye tehdit etmesin. Bakın ölen birinin arkasından böyle konuşulmaz. Hayatını kaybetti şu anda. Ümit burada olsaydı farklı bir tartışma yapardık. Ölüye saygı.
Tamam ben de
Ölüye saygı lütfen. Rica ediyorum.
tamam o zaman saygı ailesi ilk önce ilk önceliği ailesi saygı göstersin, ondan sonra ben gösteririm saygıyı.
Tamam ama ben Ümit'in sorusunu sordum. Siz Ümit'e Ümit'e diyorsunuz.
Ben de ki tamam e, kumar oynayıp kendini
Ama yapmayın ne olur ya.
Sebebi bu mu Didem Hanım?
kumar oynayıp kendini batırıp da
Sebebi bu.
Ya bir şey söyleyeceğim.
ailelerini dolandırıp da tamam mı?
Madem bu kadar kumar oynuyor, madem bu kadar işe yaramaz bir adam, madem adam değil Ümit rahmetli, niye Müge evlenmiş?
Getirsin. He. He.
Bir dakika, bir dakika susun lütfen.
Tamam biz biz bunu bilmiyorduk.
Niye evlen?
Ben biz şimdiye kadar devreye girmedik.
Ha.
Bacısının oğlu diye biz e, şimdiye kadar devreye girmedik. Zaten böyle bir şey olduğunu bilseydik zaten e, kıza bıraktırırdık onu.
Neredeydiniz ki? Kız istemeye geldiklerinde falan siz neredeydiniz?
E, biz biz bu e, yanınızdaki kadını abim, kendi abim kolundan tuttu dışarı
Sizin yengenizin, yengenizin ablasından bahsediyoruz ama bak yengenizin
kolundan düşüyor sana kız vermem diye.
kırk ya
ablası.
Tamam o kişiden o kişi de, köpek gibi dışarı atıldı ya.
kırk yaşında bir insan konuştuğu kelime.
Konuşun çok rica ediyorum. Şimdi bak madem öyle Ferhat Beyciğim, Suna bak ablasına bak dinle lütfen.
Ya ben e,
Ablasına ne demiş o, o şeyde? E, Suna senin çok anlatacakların var.
ablacığım bu denilmişi ben duydum. Ben duydum.
Ha, Suna'ya diyor ki Suna'dan dinle.
Diyorum ki bu sır saklanmaz. Böyle tamam mı?
Bir dakika lütfen, bir dakika Ferhat Bey ya, bir saniye.
Bu sır saklanmaz. Dinledim ben onu.
Bir dakika ama ben ilk kez Suna'dan dinleyeceğim. Suna o gece sana otele gitmek istediklerini söyledi mi düğünde, daha doğrusu söyle. Ne dedi?
Kardeşim evet, düğün çıkışı, düğün çıkışı annem babam ben üçümüz en son hepimiz çıktık, bir de kardeşim.
Hı hı.
Gelin arabada oturuyordu.
Hı.
İşte dedim konvoy olacak mı, bize gidecek miyiz, biz gelmemize gerek var mı? Yok abla dedi. Bizimle sarıldı. Sarılırken de abla otele gitme gibi düşüncemiz var dedi. Hemen sarıldı. En son babamla sarıldı.
Fakat Müge eve mi gitmek istedi?
Ondan sonra biz kardeşimin olayından sonra Müge'ye olayı sorduk. Nasıl oldu olay diye. O da bize aynen böyle söyledi. Ümit otele gitmek istedi. Benim kıyafetlerim olmadığı için ben otele gitmek istemedim.
Peki Müge neden otele gitmek istemedi de? Daha da kıyafetlerini almak istedi, eve gitti. O gece o evde, bakın beyefendi o evde,
Bu e,
Kendisi bize anlattı bunu.
tamam Sunacığım anladım Ferhat Beyciğim. Şimdi o evde tartışma seslerini, tartışma seslerini duyanlar var.
beni dinliyor musunuz?
Evde kavga olmuş.
O akşamleyin
Tamam Suna Hanım karışmayın, tamam ben.
Hiçbir şekilde. Bakın bir şey söyleyeyim. Ya bir de, bir, bir de ben bir şey söyleyeyim.
Buyurun. Tabii.
Hangi otelden randevu alınmış? E, dakika başı bir e, pansiyon olsa pansiyondan bile randevu alınıyor ya. Hangi otelden randevu alınmış? Bir onu gösterin.
bize
Tamam peki diyelim ki bu da yalan. Bak diyelim ki bu da yalan. Tanık var, tanık var ya.
Yalan.
Bak tanık tanık diyor ki o bir tanık buraya bağlandı.
Yalan.
Dedi ki ben iki el silah sesi duydum dedi. Bir de onun öncesinde de Ferhat Beyciğim onun öncesinde de çok büyük bir tartışma yaşanmış evin içerisinde. Bu olay yeri inceleme raporunda da biz bunu görüyoruz zaten. Her yer çok dağınık. Buyurun.
Evet.
Niye böyle dağınık? Ne kavgası oldu acaba evde? Sizin belki haberiniz yoktur.
E, benim zaten orada olmadığım için e, bu şeyde e, keşke de olsaydık. Hiçbir bazen de o ailenin itirazı için bazen de diyoruz ki iyi ki de şeydeyiz diyor. Yani içerideydik diye biliyoruz. Böyle bir e, şeyler için, hani iftiralar için.
Siz cezaevinde miydiniz o sırada?
Ama diyorum ya bakın. Bakın bütün belgeleri, bütün eksik belgeleri beraber isteyelim. Bu aileyle beraber isteyelim. Bu eksik belgeleri aldığı zaman, çıktığı zaman hadi diyorum yani yine T S K'ya bağışlayalım. Amca olarak da beş yüz bin T L'de ben bağışlayacağım bu T S K'ya.
Tamam Ferhat Beyciğim, Ferhat Beyciğim gerekirse aile bağışlar, ben de ikna ederim mevzu evse. Ama bakın Müge e, teyzesi aynı zamanda kayınvalidesiyle cenaze evinde Döndü Hanım'la beraber karşı karşıya geliyorlar. Bakın Döndü Hanım'a nasıl itirafta bulunuyor. Döndü Hanımcığım sana Müge ne dedi? Dön, bir anlatır mısın lütfen? Sana o akşam, yani pardon o gün cenaze evinde karşılaştığında e, yani bilmiyorum bir yerde bir karşı karşıya gelmişsiniz ya.
Benim evimde mi?
E, bir, biri vurdu mu ne dedi onu bir anlat lütfen, Ferhat Bey duysun.
Evet de, dedi. Ben dedim bu ne oldu, bu ne oldu dedim. Ne oldu buna?
Oğluma ne oldu dedin. Evet.
Bu oğluma ne oldu da bu kanların içinden dedim.
Müge ne dedi?
Müge dedi. Oldu. Kızım Ne oldu intihar edecek? En güzel mutlu gününde ne oldu? Ne oldu?
O ne dedi? Sana Müge ne dedi?